İşimiz bizim Allah'a kulluk etmektir. Tek Allah'a tapmaktır. Allah'tan başkasını ilah bilmemektir. Dilimiz bunu hep söylüyor tabi de, iş bunu kalb ile söylete, söyleyebilmektir. Geylani Hazretlerinin buyurduğu üzere Allah'tan başka ilah yoktur. Dilinle söylüyorsun, İslam dairesine giriyorsun. Ama haline, tavrına bakınca e, parayı daha çok seviyorsun, malı daha çok seviyorsun, mülkü daha çok seviyorsun, dünyalık keyifleri daha çok seviyorsun, dünyalık arkadaşları daha çok seviyorsun. Allah ehline gel ki seni hakiki tevhide getirsin. Allah'tan başka sevdiklerini hepsini kalbinden götürsün. Fakat öyle bir zamanda yaşıyoruz ki insanı hakiki tevhide getirecek olan Evliyaullah'a gidin dediğim vakitte insanlar diyor ki Allah şah damarımdan bana daha yakındır. Onun için niye ben araya aracı koyayım? <laughs> O aracıyı oraya koyan Allah zaten niye koyuyor biliyor musun? Senin kalbinde bir sürü ilah var. O ilahların hepsini kaldırıp tek ilaha getirsin diye koymuş onları. O seni Allah'a getireceğe gitmiyor, şeytanın koyduğu oyuna bak. Ona gitme diyor, Allah'la arana aracı koyma. Böylece kalbindeki bütün putlar dursun. Para putu, kadın putu, tamam mı? Geylani Hazretleri buyuruyor yani. Bir sürü ilahlar var kalpte. Kalbi çekiyor Allah'a gitmesin diye. Allah'la olmasın diye. İnsan da ona dört dola gidiyor. Bu adam kadını daha çok sever Allah'tan. Bu adam parayı daha çok sever Allah'tan. Kimsenin derdi yok. Ama bu adam kalbindeki bütün ilahları yıkmak için, tek ilahı orada bırakmak için Allah'ın Celle Celaluhu has kuluna gidince Allah'la arana onu niye koyuyorsun diyen bir şeytan ve şeytan grubu var. Yani enteresan dersi görüyor musunuz burada? Şeytan kalbe hakiki tevhidi nakşedecek insana gitme diyor. Allah'la onu ara, arana aracı koyma diyor. Ne yap? Ona gitme, burada kal. Ben kalbine bir sürü ilah koyayım. Sen onlara tap, kendini de Allah'a tapıyorsan. Böyle kandır.